Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. FIFA yirmi üç Volta serimizde yeni bir seriye daha başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, Suudi Arabistan Pro Ligi'nde efsanevi kadrolar, e, gerçekten akla gelmez paralar harcanıyor ve biz de bu kadroları FIFA'da kullanmak istedik. dört muhteşem kadro, dört muhteşem takım, çok güzel maçlar sizi bekliyor arkadaşlar. Turnuva halinde yapıyoruz. İlk maçımız dörde dört kalecili turnuva, duvarsız kalecili turnuvada Volta'da dörde dört El Ehli El Hilal karşılaşması İspanya'da Barcelona'da oynuyoruz. Gördüğünüz gibi birçok turist de izliyor arkadaşlar. El Ehli takımında kalede eski Chelsea'li Mendy, savunmada eski Fenerbahçeli Alioski, orta alanda arkadaşlar gene çok yakından tanıyacağınız Manchester City'li Riyad Mahrez ve forvette de e, ligde de hat-trick yaptı ilk maçta Roberto Firmino. Evet, rakibe de şöyle bir bakalım arkadaşlar. El Hilal'de kimler var? Orada da gerçekten efsanevi bir kadro, muhteşem oyuncular var arkadaşlar. Oraya da baktığımızda tabii ki en çok dikkat çeken ismin Neymar Junior olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve maç başladı bu arada. Evet, maçın şöyle sesini de açalım. Milinkovic Savic ve Neymar ikilisi ileride efsanevi. Savunmalarında arkadaşlar Koulibaly var. Ve kalede de e, yöresel kalecileri var arkadaşlar. Hemen onun ismini de okuyorum sizlere. Mauf ve muhteşem bir gol. Ters ayağıyla Riyad Mahrez gerçekten muhteşem vurdu. Maruf'un yapabileceği hiçbir şey yok. Erken gelen bir gol. Koulibaly kaptırdı. Mahrez. Mahrez. Korner. Evet, içeri baktı şöyle bir. Alioski dokundu ama savunmanın müdahalesi var. Bu arada ilginç bir başlangıç. Milinkovic Savic. O da muhteşem bir Lazyoluydu. Riyad Mahrez baskı. Mauf. Neymar. Neymar çok dikkat çekecek bu sene. Mendy. Alioski. Uzaktan iyi şutlar olan bir isim. Alioski şöyle bir çevresine baktı. Bir orta denemesi, kafa dışarı. Riyad Mahrez.
Roberto Firmino'nun baskısı var. Koulibaly. Neymar. Neymar. Yani böyle alanlarda en etkili isimler Brezilyalılar oluyor zaten. Neymar gibi oyuncular, muhteşem bir şut. Koulibaly savunmadan geldi. Bir orta. Şimdi bomboş. Roberto Firmino. Firmino kaleye baktı. Firmino. Korner. Kaleci Mayuf. Bu arada korner çok sert geldi. El Hilal takımı taçı ayağıyla kullandı. Milinkovic Savic. Ve son anda Edouard Mendy. Alioski. Pas yapıyor Mahrez. İyi bir noktaya ama son anda müdahale Neymar Junior. Neymar çok kolay sıyrılıyor. Çok arkaya attı top. Neymar'a tekrar Koulibaly'den geldi. Neymar, Koulibaly. İyi şutlar olan bir Chelsea'li. Korner. Bir başka eski Chelsea'li Mendy'ye. Orta. Bu top sekti. Mahrez. Bir şut denemesi. Evet, tekrar bir orta. Riyad Mahrez. Mahrez sert şut için baktı kaleye. FIFA'nın yeni efsanevi hareketlerinden olan sert şut FIFA yirmi üçte dikkat çekiyor. Bir şut. Neymar. Tabii ki Volta'da biraz zor oluyor ama normal maçlarda çok büyük bir ayrıcalık sert şut özelliği arkadaşlar. Firmino. Bir pas denemesi oradan geçmedi. Ara pas muhteşem. Neymar Junior. Top sekerse tehlike. Edouard Mendy. Savic baskı yaptı. Koulibaly. Riyad Mahrez. Mahrez tam da ayağına aldı ama pozisyon bulamıyor. Taça çıktı top. Milinkovic Savic. Koulibaly iyi sıyrıldı. Neymar. Kaleci kaleden ayrıldı. Mendy büyük risk. Koulibaly. Neymar. Alioski kaçırıyor sürekli Neymar'ı. Mendy ilginç başlatıyor hep oyunu. Firmino, Mahrez, Mahrez, Mahrez. Kalelerde çok ufak. Milinkovic, Savic, Mendy gene kalede yok. Boş kaleye bir aşırtma. Alioski bu arada son on dört saniye ilk devrede. Mahrez, Roberto Firmino, Firmino. Evet, son atak olabilir. Neymar, hakem her an bitirebilir. Ve ilk yarı Riyad Mahrez'in açılış golüyle Durum bir sıfır. Barcelona'da ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüzde elli iki kırk sekiz El Hilal takımı biraz daha aktif oynuyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Bu arada ikinci maçımızı kesinlikle izleyin. Çünkü Ronaldo'nun takımını biliyorsunuz. Sadio Mane, Anderson Talisca gibi efsanevi oyuncular var ve rakipte ise öyle bir efsane var ki Karim Benzema var arkadaşlar. O maçı kesinlikle izleyin. Riyad Mahrez, Mahrez, Mahrez. Paslaştılar. Alioski arkaya döndü. Edouard Mendy. Süper bir hareket. Riyad Mahrez. Mahrez topu iyi sakladı ama Savic iyi baskı. Bu arada gene kaptırılan bir top ve çok rahat bir gol. Milinkovic Savic. Çok rahat attı gerçekten. Ee, Edouard Mendy sürekli açılıyordu. Ve artık bunu çözdüler. Riyad Mahrez. Firmino. Alioski. Firmino top istedi. Alioski muhteşem bir şut. Aynı güzellikte kurtarış. Evet, orada bir yan voleye kalkan bir isim vardı bu arada. Mendy yine açıldı. Evet, Mendy'ye de hak vermek lazım. Savunma hiç yok. Alioski bir bek oyuncusu. Ama diğer tarafta dev gibi bir Koulibaly var. İyi bir atak. Mahrez muhteşem girdi araya. Roberto Firmino. Firmino sever böyle pozisyonları. Firmino. Kalecinin üstüne. Evet, bekledi arkadaşlarını. Şu an şöyle bir dağılıma baktı. Ama çok sert bir orta. bir dakika elli saniye kadar bir vakit kaldı. İkinci devrede biliyorsunuz iki devre oynuyoruz. Neymar Junior, Savic, Mendy. Neymar içeri baktı. Güzel bir ortaydı. Ama bunu değerlendiremediler. Alioski. Alioski. Mahrez. Firmino. Roberto Firmino elini alır gibi yaptı. Alioski. Alioski ayağından aşıyor. Şimdi etkili gelen Neymar. Neymar. Neymar çok zor açıdan vurdu. Evet, bir orta, muhteşem bir kafa. Gene Savic.
Muhteşem bir orta. Çok iyi kaçtı Savic. Küçücük kaleye muhteşem bir kafa vuruşu. Mahrez. Neymar'dan müdahale. Neymar iyi baskı yapıyor. Alioski. Savic bu sefer araya girdi. Alioski. Firmino kanat değiştirdi. Roberto Firmino. Firmino. Seken top Savic'e geliyor. Savic de savunmanın soluna geçti. Alioski sert bir şut. Son bir dakika kaldı artık. Alioski orta muhteşem. Firmino vurdu. Bu arada top tekrardan sekti. Bomboş pozisyon. Muhteşem bir gol. Riyad Mahrez. Evet, bu arada Mahrez iki gol attı. Savic iki gol attı. Neymar güzel pozisyon. Çok etkili pozisyon ama Alioski'den hayati bir müdahale. Son otuz saniye. Volta'da heyecan büyük. Arap Ligi'nde Alioski kaçırdı. Bu arada atan maçı bitirir gibi geliyor bana. Neymar Junior bir deneme. Savic, Firmino, Alioski'nin önünden kaçıyor. Görmedi. Şimdi Koulibaly. Neymar, Neymar bu kaçar mı? Evet, Neymar etkili ortalar açıyor. Mahrez. Mahrez'den sert bir müdahale. Savic son anda, bu arada son yedi saniye artık. Son atak. Son atağı değerlendirebilecek mi? Firmino hakem bitiriyor. Evet, maç iki iki bitti arkadaşlar. İkinci maçımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.